Merhaba arkadaşlar, ben Soncanız. Şimdi sıra geldi ÖSYM 4 nolu testin çözümleri yapmaya. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şöyle bir ekranımızı açalım bakalım ilk sorumuz bize ne anlatıyor. Şimdi buğdaydan ağırlığının %72 oranda un elde edildikten sonra bu una su eklenerek una ağırlığının %50'si kadar hamur elde ediliyor. Şimdi buradaki oranlamayı aslında hemen yazalım. Şimdi buğdayımız bizim ne kadar? 100 kilo. %72'si oranında un elde ettik mi? O zaman una da ne diyelim? 72 diyelim. Sonra bu una su eklenerek unun ağırlığının %150'si kadar hamur elde ediliyor. Unun ağırlığının %150'si. Yani 72'nin %50'si fazlası. Şimdi %150 ne demek? %100'ü bir de %50'si demek. O zaman bunun %50'si ne yapar? Yani 2'ye bölersek 36 yapar. Üstüne 36 eklediğimizde ne yaptı? 108 mi yaptı? Bu kadar da ne elde ediliyor arkadaşlar? Hamur elde ediliyor. Tamam, bunu da yazdığımıza göre. Şimdi burada biz ne yaptık? Kendince oranlamaları yakaladık. Soru bize ne soruyor? Diyor ki sana, şöyle bir kırmızıya geçeyim artık. 108 kilogram hamur. Yani zaten tam istediğim sayıydı. Kaç kilo buğdaya ihtiyacımız var? O zaman direkt 100 kilo buğdaya ihtiyacımız var diye <laughs> konuşamadım. 100 kilo bu 100 kilo buğdaya ihtiyacımız var diyebiliriz ilk sorumuzda. Konuşamadığım zamanlar oluyor. Hadi bakalım neyse. 200 öğrencinin katıldığı bir ankette öğrencilerin %80'i erkek. 200 öğrenci var. %80'i erkek. 100 olsa 80 yapar. 200 olsa 160 yapar. O zaman erkekler 160 tane. İşte kızlar da kaç tane? 40 tane. Tamam. Buna göre ankete katılan kız öğrenci oranını %80 yapabilmek için katılımcı eklemeden ankete erkek öğrencilerden en az kaç tanesi anketten ayrılmalıdır? Aslında çok güzel bir soru. Bu soru aslında karışım problemlerinde de karşımıza gelebiliyor. Şimdi buradaki değişmeyen şey ne arkadaşlar? Kız öğrenciler sabit. Kız öğrencilerin oranını ne yapacağım? %20'den %80'e çıkarmaya çalışıyorum, değil mi? Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Erkeklerin şöyle yapalım. Erkeklerin sayısı 160, kızların sayısı 40. Şimdi 40, kızların sayısı yine 40 olarak kalmaya devam edecek. Ama bu oran %80 olacak. Yani 40 bizim için %80'e tekabül edecek. Değil mi? Aynen. Çünkü kız öğrenci oranı %80 yapmak istiyorum. O zaman erkekler %20 olacaklar. Yani dörtte birinden 10 yaptı mı? Yaptı. Yani 200'lük nüfus, 200 kişi katılıyordu ankete. Şimdi kaç kişi katılacak ankete? 50 kişi katılacak diyebiliriz. İşte buradaki eksilmenin tamamı erkeklerden olacak. Erkek öğrenci en az kaç tanesi anketten ayrılmalıdır? 150 tanesi ayrılmalıdır diyeceğiz. Yani burada şöyle, bu soru farklı farklı da karşınıza gelebiliyor. Oradaki oranlamayı yakalarsanız hiç bu kadar denklem kurmanıza gerek kalmaz. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela bir tane şöyle Çubuk yapayım. Şimdi burada bir erkek var, 4 tane de kız var. Tamam mı? Şimdi bu bir erkek 4 kız. Hatta şöyle yapayım, 9 kız yapayım. Şimdi bu erkekler sınıfın %10'unu oluşturuyor mu? Oluşturuyor. Bu sınıftaki erkeklerin oranının %20'ye çıkmasını istiyorum. Yani %10'dan %20'ye çıkmak demek aslında iki katına çıkmak demek. Sen bunu yapabilmek için erkekler sabit kalacağına göre tam ikiye bölmelisin ki toplam nüfusu içerisindeki ağırlığı %10'dan %20'ye geçsin. Yani aslında toplam 10'du. Ne olması lazım? Burada 4, burada 5 olması lazım. Yani bu 5 kişi iptal olması lazım. Mantığıyla düşünebiliriz. Burada da şimdi kız öğrenciler, şurayı sileyim istersen. Kız öğrencilerin oranı neydi arkadaşlar? %80'i erkekse %20 idi. Kızlardan hiç giden olmasın diyor. Ve kızların oranı ne yapayım diyor? %80'e çıkarayım diyor. Yani 4 katına çıkarmak istiyor musun? Mantıken 4 katına çıkarmak istiyorsun. O zaman öğrenci sayısını ne yapmalısın? 4'te 1'ine indirmelisin. Yani 200 öğrenciyi 4'te 1 50 öğrenciye indirmelisin ki ne olsun? Kızların oranı %20'den %80'e çıksın. Bu soru tekniği önemli ve güzel. Karışım problemlerinde de buna benzer sorular geliyor. Hatta %99'u su olan bir karışımın işte içindeki su oranını %98'e indirmek için gibi sorularda karşımıza gelmiyor değil. Geldik 3. sorumuza. Aşağıdaki tabloda taşınır ve taşınmazların alınması durumunda mal edinilen malın alış bedeli üzerinden alınan vergi oranları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi sen konut, otomobil, tarla aldığında senden bu oranlarda vergi kesiyorlar. Fiyatları eşit olan bir tane otomobil ve bir tane tarla alan Nur'dan, şimdi fiyatları eşit olan bir tane ne alıyor? Otomobil alıyor, bir tane tarla alıyor ve 44 bin lira vergi ödüyor. Şimdi o zaman atıyorum otomobilimiz 100x olsun. 100y'de 100x'te tarlamız olsun. O zaman 12x lira otomobilden vergi alacak. 10x'te tarladan vergi alacak. Yani 22x vergi alacak. Bu 22x de ne kadar eşitmiş arkadaşlar? 44 bine. Değil mi? Şimdi iki tarafı da 2'ye bölersek, 22'ye bölersek ne yapar? 2000 yapar. Demek ki x neymiş? 2000 liraymış. Peki 2000 liraysa aslında burada ne yaptı? 20 bin, 200 bin mi yaptı? 200 bin lira otomobilmiş. İşte 200 bin lirayı da tarlaymış diye düşünebiliriz. Buna göre fiyatı bu tarlanın 3 katı olan bir konut alımında kaç lira vergi ödenir? O zaman 600 bin liralık bir konut alacağız biz. 600 bin liralık bir konut aldık ve bunun %8'i vergi. O zaman %8'i vergi ise 2 0 2 0 attık. 6000 çarpı 8 ne yapar? 48 bin yapar diyebiliriz. Bu da 3. sorumuzun çözümü. Şimdi geldik 4. sorumuza. Diyor ki bana 18 yaşından büyük erkeklerin günlük C vitamini ihtiyacı 90 gram. Greyfurt'taki C vitamini oranı greyfurt ağırlığının %3'ü iken bu oran portakalda %4'tür.
Şimdi C vitamini ihtiyacı 90 gram ve greyfurttaki C vitamini oranı greyfurtun ağırlığının %3'ü kadarmış. Yani greyfurtun %3'ü kadar ne var arkadaşlar? C vitamini var. Portakalda ise portakalın ne kadarı var? %4'ü var. Şöyle diyebiliriz. Tamam. Buna göre 18 yaşından büyük olan Ahmet Bey pazardan 1800 gram portakal ile en az kaç gram greyfurt alırsa günlük C vitamini ihtiyacını karşılar. Şimdi 1800 gram portakal aldığına göre o zaman 1800'ün %4'ü kadar biz ne yapacağız? C vitamini alacağız. 2 tane 0 buradan, 2 tane 0 buradan, 18 çarpı 4 72. 72 gram ihtiyacımızı buradan karşılayacağız. Peki bizim günlük ihtiyacımız ne kadardı? 90 gram. O zaman benim ne kadar ihtiyacım var? 90 eksi 72'den 18 gram daha ihtiyacım var C vitaminine. Bunu nereden alacağım? Greyfurt'tan alacağım. Yani greyfurt'un %3'ü C vitamini ise bu da neye eşit olmalı? 18 eşit olmalı. Değil mi? O zaman ne yaptı? Greyfurt'ta bununla bunu sadeleştirsek 6. 600 gram greyfurt da yersek biz günlük C vitamini ihtiyacımızı ne yapmış oluruz? Karşılamış oluruz. Geldik 5'e. Cemile Hanım'ın bir internet alışveriş sitesinde ekranda incelediği kampanyada iki spor ayakkabısına ait indirimli fiyatı görseli aşağıda verilmiştir. Soldaki ayakkabı 800 lira 640, A lira yerine 680. Her iki üründe indirim yüzdeleri aynıdır. Yani siz 800 liradan ne kadar indirim yapıyorsunuz? 160 lira mı indirim yapıyorsunuz? Bunu çarpı x bölü 100'ü ne yapması lazım? 160 lira yapması lazım. İşte buradaki indirim oranı yüzdesel olarak kaçsa sağ taraftaki indirim yüzdesi aynıymış. Burada onu söylüyor. O zaman 2 0 2 0 attık. 8'e böldünce %20 yaptı. Yani sol tarafta %20 indirim varsa sağ tarafta da %20 indirim var. Yani A liralık bir ürüne %20 indirim uyguladığınızda %80'ini ödersiniz. Bu da ne kadarmış? 680'miş. Burada A'yı soruyor. Peki bakalım 20'ye bölelim 4 yaptı. 20'ye bölelim 5 yaptı. 4A eşittir 5 çarpı 680 kaç yapıyor? 3400 yapıyor. 3400'de ne yapacağız? 4'e böleceğiz. O da kaç yapacak? 850 mi yapacak? Evet, 850 yapacak diyebiliriz. Bu da 5. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Geldik 7. sorumuza. 7. soruda bize diyor ki bir cep telefonu şarjının %60 doluyken cep telefonu ile 180 dakika konuşabilmektedir. %60'ı doluyken 180 dakika konuşuyorsan o zaman 60'a 180 1'e 3 mü? Yani %1 ile 3 dakika konuşuyoruz diye not aldım ben hemen kenara. Bak şimdi böyle bilgilerde hemen kullanmak lazım. Cep telefonu uçak moduna alındığında birim zamanda tüketilen enerji miktarı konuşma esnasındaki birim zamanda tüketilen enerji miktarının %20'si olmaktadır. Yani 5'te 1'i. Şimdi ne demektir o? Yani 5'te 1'i ise yani sen konuşarak 3 dakika konuşuyorsan %1 ile bunun 5 katı süre, doğru mu? 5 katı süre uçak modunda kalabilir. Yani 15 dakika kalabilir.
Buna göre telefon şarjı %80 dolu olduğunda uçak modunda kaç saat açık kalabilir diyor. O zaman 80 çarpı 15 dakika açık kalabilir. Kaç saat demiş, o zaman bunu 60'a böleceğiz. 15, 64, 80'i de 4'e bölersek 20 saat bizim telefonumuz açık kalabilir. Anlaştık mı? Şimdi şurayı tekrar okuyun. Konuşma esnasındaki birim zaman tüketilen enerji miktarının %20'si oluyor. Yani 5'te 1'i enerji harcıyor. Yani konuşarak 5 katı enerji harcıyorsak uçak modunda 5'te 1'i az enerji harcıyorsak daha uzun süre dayanır diye yorum yaptık. Şimdi geldik 8. sorumuza. Bir mobilyacı yemek masası ile birlikte 6 sandalyeden oluşan 6 kişilik yemek masası takımı veya 8 sandalyeden oluşan 8 kişilik yemek masası takımı satışı yapmaktadır. Tamam. Sonra diyor ki masaların her birinin fiyatları eşit ve sandalyelerin her birinin fiyatları eşit olmak üzere. He. Masaların her birinin fiyatları eşit. Masaların derken herhalde 6 ve 8 kişilik masalar aslında aynı para. Peki sadece 8 kişilik alınca 8 tane sandalye alacağım. Sandalye her bir fiyat eşit olmak üzere kampanya satışta sadece 8 kişilik yemek masası takımı alan müşterilere sandalye fiyatlarında %10 indirim uygulanmaktadır. Şöyle yapalım. 6 kişilik masalar var. 8 kişilik masalar var. Bunların fiyatları aynı. Şöyle masa diyelim. Bir de sandalye diyelim. Masaların fiyatları ne kadar olsun? X olsun. Sandalyelerin fiyatları 10Y olsun. Çünkü %10 indirim yapacağım ya. Hani orada bir şey olmasın. Kesir küsüre girmeyelim. Kampanya satışlarının yapıldığı bir zaman diliminde bu mobilyacıdan 6 kişilik yemek masası takımını 9 eşit taksitle alan bir müşteri ile 8 kişilik yemek masası takımını 10 eşit taksitle alan bir başka müşterinin birer taksit miktarları eşittir. Şimdi ben 6 kişilik masa alıyorum. O zaman x lira masaya vereceğim. 6 tane 10Y'lik 6 tane 10Y sandalyeye para vereceğim ve bunu 9 taksit ödeyeceksem bir taksit miktarı bu yaptı. Eşitmiş. Şimdi bir tane masa alıyorum. 8 tane sandalye alacağım ama bunu alırken sandalyelere %10 indirim uygulayacaklar. Yani 10Y değil 9Y'den satacaklar bana. 9Y'den kaç tane satacaklar? 8 tane sandalye satacaklar. Bu benim ödediğim toplam para olacak. Bunu da 10 eşit taksitle ödeyeceksem o zaman bu denklem birbirine eşit olacak. Bunlar birbirine eşit olacak. İçler dışlar yapalım bakalım. 10x artı 60 600y eşittir 9x. Ne yaptı? 9 çarpı 9 çarpı 8. 9 kere 9 81. 81 çarpı 8 kaç yapar? 648y yaptı. O zaman bunu buraya atarsak x, bunu buraya atarsak ne yaptı? 48y yaptı diyebiliriz. Yani bir masa 48y'ye eşitmiş. Yalnız tam hani 5 sandalye değil yani. 4 sandalye 5 sandalye arası bir para eşitmiş. 6 kişilik yemek masası takımındaki bir sandalyenin fiyatının bir masanın satış fiyatına oranı nedir demiş. O zaman yani aslında 10y'nin değil mi? Ne oranı? 48y'ye oranı soruyor. Buradan bizim cevabımız ne gelir? 5 bölü 24 gelir. Bakalım doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi. 8 soru biraz kalabalıktı. 4 bölü 25 olmaz herhalde. Bakayım mı? Yanlış olmasın. Evet, doğru cevabımız Bursa'ymış. Şimdi geldik son sorumuza. Aşağıda pizza satışı yapan bir firmanın online alışveriş sitesindeki iki farklı kampanyasının görseli verilmiş.
Şimdi ne diyor bakalım? En geç 30 dakikada kapınızda, 30 dakikadan sonraki her bir dakikalık gecikme için satış fiyatı. Bak her bir dakikalık gecikme için %5 indirim. İyi güzel. 3 dakika gecikse %15 indirim yapacak yani satıştan. Öbürü ne diyor? Her bir dakikalık gecikme için satış fiyatı üzerinden %10 indirim. Yani atıyorum 33 dakikada getirse bu %30 indirecek. Bu da iyiymiş. Hatta bu daha iyi. Neyse devam edelim. Şöyle yapalım bir. A ve pizzaların her ikisinden de online olarak aynı anda birer tane sipariş veren Harun Bey A pizzası 32 dakikada, B pizzası 34 dakikada teslim edilmiş. Şimdi şöyle, şimdi A pizzasından 32 dakikada sipariş gelmiş, B pizzası 34 dakikada sipariş gelmiş. 30 dakika şartı vardı. O zaman 2 dakika. 2 tane %5, %10. Demek ki A'dan %10'luk bir indirim uygulanacak. B pizzasına ise o 34 dakikada, yani 4 dakika gecikmiş. O zaman %40'lık bir indirim uygulanacak B pizzasına. Ve ne diyor bakalım Harun Bey? Bu neydi? Bu yan tarafın sorusuydu değil mi? Şunları silelim mi? Şurayı şöyle silelim bakalım. Sonra ne diyor peki? Harun Bey pizzalara toplam 700 lira ödemesi gerekirken, yani A artı B ne olması gerekirken 700 olması gerekirken toplam ödemesi gereken para 510 lira. Nasıl yapalım? Ödediklerinden mi hesap yapalım yoksa düştüklerinden mi yapalım? İkisini de yapabiliriz açıkçası. Düştüklerinden yapalım. O zaman A'nın %10'u indirim uygulanacak. Yani bu kadarlık bir indirim. B'de %40'lık bir indirim uygulanacak. Bu kadarlık bir indirim. Ve bu indirimlerin toplamı 700'den 510 olduğuna göre 190 lira yapacak. Şimdi ne yapalım? Alt tarafı her tarafı 100'e çarpalım. 100'e çarpınca bu gitti. Bunu 100'e çarptık bu gitti. Bunu 100'e çarptık bu geldi. Şimdi buradan 10'a bölelim. 10'a bölelim, burada 4 kalsın. 10'a bölelim, buradaki bir 0 gitti. Yani ne oldu? A artı B 700 iken A artı 4B 1900 oldu. Üsttekini eksiyle çarpıp toplarsak o zaman 3B ne yapacaktır? 1200 yapacaktır. O zaman B buradan ne yapar? 400 yapar diyebiliriz. Demek ki B pizzası 400 liraymış. B pizzası 400 liraysa A pizzasına ne kadar kaldı? 300 lira kaldı diyebiliriz. Bu da 9. sorumuzun yani 4 nolu testinde son sorusunun çözümüydü. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşçakalın.